Lan. Yılmaz, Yılmaz ne yapıyorsun Yılmaz? Lan delirdin mi sen?
Bu gece yanıyoruz İlkan. Sen, ben ve kitaplar.
Bak çok çok içtin sen abi. Yılmaz! Benim kitaplarım onlar.
Bunlar evimizin kitapları kardeşim. Sen uyumana bak İlkan. Uykunda ölmeni istiyorum.
Ah, delisi ne diyorsun lan? Ersoy! Ersoy!
İyi hatırlattın. Gelsin onu da yakayım.
Bırak Yılmaz. Oğlum deli misin? Şaka mı lan bu? Ersoy! Ersoy!
Ne oluyor lan? Lan!
Evi yakıyor! Benzin, benzin!
Lan ne yaptın? Yeter ya yeter be yeter ya. Bizi de öldüreceksin ya. Vallahi gebertirim seni ha. Lan.
Seni seviyorum de lan. Seni, seni seviyorum de.
Demeyeceğim demeyeceğim. Demeyeceğim.
Diyeceksin.
Demeyeceğim lan.
Sen de de. Sen de de İlkan.
Seni seviyorum.
Bir daha de.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum de.
Seni seviyorum Yılmaz. Dur artık.
Çok seviyorum de.
Çok seviyorum.
Bir daha.
Yılmaz seni çok seviyorum.
Bugün olmazsa yarın. Elbet bizi yakacağım.